Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dokuzuncu sınıf sağlık bilgisi ve trafik kültürü videomuzun konusu sağlığa zararlı alışkanlıklar ve madde kullanımı. Sigara maalesef ülkemizde ve dünyada önemli bir halk sağlığı sorunudur. Yüksek oranda nikotin içerdiği için de bağımlılık yapma potansiyeline sahiptir. Sigara, pipo ya da nargile içmek ya da dumanının solunması zamanla bireylerde fiziksel ve psikolojik bağımlılığa neden olmaktadır. Tüm bu tütün ürünlerinde dört binden fazla kimyasal madde bulunmaktadır. Ancak asıl bağımlılık yapan madde nikotindir. Yine unutulmamalıdır ki koklanarak burundan çekilen ya da çiğnenen dumansız tütünlerde nikotin kadar yüksek oranda zehir içermektedir. Başkalarının içtikleri veya yanan tütün ürününden sigara, püro, pipo, nargile, elektronik sigara gibi kaynaklanan dumanın solunmasına pasif içicilik diyoruz. Dünyada her yıl tütün dumanına maruz kalan bu pasif içici olarak adlandırdığımız pek çok insan hayatını kaybetmektedir. Yapılan istatistiklere göre başkalarının tükettiği tütün dumanına maruz kalarak ölen insanların sayısı trafik kazaları ve uyuşturucu kullanımına bağlı ölümlerden çok daha fazladır. Pasif içicilerde maruz kaldıkları tütün dumanından dolayı kanser, amfizem, kalp ve akciğer hastalıklar, hastalıklarından yaşamını kaybetmektedir. Özellikle çocuklar tütün dumanının zararlı etkilerine karşı çok hassastır. Tütün dumanına maruz kalma süresi arttıkça zarar da artmaktadır. Ancak kısa süreli maruziyet de aynı şekilde zararlıdır. Bağımlılık döngüsü merak ve kullanma isteğiyle başlayan, bir kereden bir şey olmaz gibi kişinin kontrolünü yavaş yavaş kaybettiği bir kısır döngüdür. Kişi istediği zaman bırakabileceğini düşünür. Ancak zamanla bunun böyle olmadığını ve bırakamayacağını anlar. Bu bağımlılıktan vazgeçmemek içinse pek çok bahaneleri vardır. Günde sadece birkaç tane içtiği için ya da dumanı içine çekmediği için zararlı olmadığını düşünür. Fakat bütün bu düşünceler yanlıştır. Sigaranın yol açtığı sağlık sorunlarını e, şu şekilde sayabiliriz. Kalp ve damar hastalıkları, bronşların daralması sonucu akciğer rahatsızlıkları ve koa, damarlarda tıkanma ve buna bağlı felç, gastrit, ülser ve mide kanseri, ciltte sararma, kırışıklık, cilt kanseri, ağız kokusu ve dişlerde sararma, e, gebelikte sigara içilmesi ise erken doğuma ve buna bağlı olarak çeşitli gelişim bozukluklarına, yine doğum sonrası ise sütün kesilmesine yol açmaktadır.
Sigaradan sonra en yaygın kullanılan sağlığa zararlı madde alkoldür. İçki olarak tüketilen alkol birçok hastalığa neden olmaktadır. Bunun yanı sıra iradeyi zayıflattığı için kişi uyuşturucu maddelere de açık hale gelir. Uyuşturucu kullananların yüzde elli yedisi alko-, e, alkol kullanmaktadır. Çok miktarda ve sıklıkla alkol tüketen, e, bedensel, ruhsal ve toplumsal sağlığının bozulmasına rağmen alkol almak isteyen, tedavi edilmesi gereken kişiye alkolik denir. Dünyada yaklaşık yetmiş altı milyon alkol bağımlısı vardır ve yine yılda yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin kişi alkol bağımlılığından hayatını kaybetmektedir. Alkol kullananların en belirgin özellikleri dayanıksız ve güçsüz bir kişilik sergilemeleridir. Peki alkol bağımlılığı ne gibi sağlık sorunlarına yol açar? Yemek borusu, gırtlak, mide ve pankreas kanserleri, merkezi sinir sisteminin çalışma düzenini bozma, doğru düşünme, karar verme ve hareket etme gibi beynin işlevlerini bozması, uyku bozuklukları, baş ağrısı, göz tahribatı, e, kalp ve kan dolaşımı hastalıkları, kanın pıhtılaşmasını engelleme, e, ve karaciğerde ağır hasar. Alkole başlama sebepleri kişiden kişiye farklılık gösterir. Kişinin karakter özellikleri, çevresi, ailesi alkole başlama nedeni olabilir. Alkol kullanımı yavaş yavaş başlar. Sonra kişi farkına varmadan bağımlı hale gelir. Kişiler genellikle bağımlı olduğunu inkar ederler. Alkol bağımlısı kişiler bir süre sonra sorumluluklarını yerine getirememeye başlar. Bu durum ise ailesinde, arkadaş çevresinde ve iş hayatında problemlere neden olur. E, ve alkolün de verdiği geçici güven duygusu ile saldırganlık artarak suç işlemeleri kolaylaşır. O nedenle alkole bağlı işlenen suçlar ve trafik kazaları büyük e, kayıplara neden olur. Madde bağımlılığı, vücudun işlevlerini olumsuz yönde etkileyen maddelerin kullanılması, bundan dolayı zarar görüldüğü halde bu maddelerin kullanımının bırakılamamasıdır. Bu maddelerin hiçbir şekilde güvenli kullanımı söz konusu değildir. Kullanan herkesin bağımlı olma riski eşittir. Madde kullanımına ara verildiğinde yoksunluk belirtileri artar ve zamanla kullanım sıklığı ve dozu artar. Bu bağımlılık yapan uyuşturucu maddelerin kişiye verdiği zararları ise şu şekilde sıralayabiliriz. Aklı ve iradeyi işlemez hale getirir, kişiyi normal yaşam ve davranışlarından uzaklaştırır, bulantı, kusma, karın ağrıları, kabızlık, ishal, mide ve bağırsak spazmlarına ve kanamalarına sebep olur, Tüm iç organların zarar görmesine ve buna eşlik eden bir dizi hastalığa neden olur, zehirlenmelere ve bu yolla gelen ölümlere sebep olur, bireyin çevreye uyum yeteneğini azaltır, bağımlı giderek aileden ve çevresinden koparak yalnızlaşır ve çoğu zaman bu tabloya ağır bunalımlar eşlik eder. Kişinin madde kullanmaya başlamasının pek çok farklı nedeni olabilir. Fakat uyuşturucu ile tanışmada en önemli etkenlerden birinin merak olduğu bilinmekte. Bunun dışında bir gruba ait olma isteği, eğlenmek, sorunlarla baş etme yöntemi, can sıkıntısı ya da farklı duygular yaşama isteği, beğeni toplama arzusu ya da arkadaş baskısı ile de madde kullanmaya başlayabilmektedir. Bağımlılık yapıcı maddelerden korunma yolları, e, gerektiğinde hayır diyebilmeyi bilen gençler yetiştirmek, güçlü ve pozitif aile bağları, gençleri başkalarıyla kıyaslamadan öğüt verme yerine empati kurarak iletişim kurma, gençlerle ilgili ebeveynler, ebeveynlerin çocuklarının arkadaşlarını tanıması, nerede ve nasıl vakit geçiril-, geçirdiğinden haberdar olması, okulda başarılı olma, özgüven sahibi olma, güvenli bir çevre ve okul ortamı olması, madde bağımlılığına ve zararlarına karşı bilinçlendirilmiş gençler yetiştirmek. Madde bağımlılığından korunmanın en iyi yolu hiç başlamamaktır, başlamamaktır. Fakat bir şekilde madde bağımlısı olundu ise e, madde bağımlılığının bir sağlık sorunu olduğu ve tedavisi mümkün bir hastalık olduğu unutulmamalıdır. Bunun için ülkemizde alkol ve madde bağımlılığı tedavi merkezi olarak hizmet veren AMATEM kurumlarına başvurulabilir. Bu kurumlarda kişi tıbbi yardım ve uzman desteği aldıktan sonra sağlıklı bir birey olarak yaşamına devam edebilir. Teknolojinin hayatımıza kattığı sayısız faydalar bulunmaktadır. Lakin kişinin teknoloji kullanımı üzerindeki kontrolünü kaybetmesi ve sınırsız bir kullanıma gitmesi çok ciddi zararlar verebilir. İnternet ve tek-, e, teknoloji bağımlılığı, kişinin bağımlısı olduğu teknolojik ürüne ulaşamadığında yoksunluk yaşadığı bir durum olarak tanımlanmaktadır. Teknoloji bağımlısı olduğumuzu nasıl anlarız? Yalnızca birkaç dakika deyip saatler geçiriyorsak, ekran karşısında geçirdiğimiz zaman hakkında etrafımıza yalan söylüyorsak, bilgisayarı çok kullanmaktan dolayı fiziksel sorunlarımız varsa, İnsanlarla yüz yüze görüşmek yerine internet üzerinden konuşmayı yeğliyorsak, günlük rutin işle, e, işlerimizden ödün veriyorsak, ekran karşısında geçirdiğimiz zaman için hem suçluluk duyup hem de zevk alıyorsak, ekrandan ayrıldığımızda gerginlik ya da boşluktaymış hissine kapılıyorsak, gece e, geç saatlere kadar ekrandan ayrılamıyorsak, e, biz de teknoloji bağımlısıyız demektir.
Teknoloji bağımlılığının neden olduğu sorunları iki grupta inceliyoruz. Fiziksel sorunlar gözlerde yanma, boyun kaslarında ağrı ve sertleşme, beden duruşunda bozukluk, elde uyuşukluk ve halsizlik. Sosyal sorunlar ise akademik başarıda düşüş, kişisel aile ve okul sorunları, zamanı idare etmekte zorlanma, uyku bozuklukları, yemek yememe, aktivitelerde azalma, internet arkadaşları dışında sosyal izolasyon. Peki teknoloji bağımlılığını nasıl kontrol altına alırız? Günlük internet kullanım saatlerini değiştirin. Haftalık internet kullanımı çizelgeleri hazırlayıp buna e, uyulmasını sağlayın. Boş vakitlerinizi evde geçirmek yerine sokağa çıkın, hava alın. Evde sadece bir adet televizyon bulundurun ve özellikle yemek saatlerinde teknolojiden uzak ailenizle sohbet edin. İnternette gezindiğiniz zamanlarda ise daha çok eğitici, öğretici konulara göz atın, kendinizi geliştirin. Destek grupları ya da aile terapisi gibi yöntemleri hayata geçirin. Evde kitap okuma saatleri belirleyin. Yapmayı isteyip de fırsat bulamadığınız faaliyetleri bir deftere yazın. İnternet kullanmak için yoğun istek duyduğunuzda yazdıkların, yazdıklarınızdan birini yapmayı deneyin. Çocuk ve ergenlerde teknoloji bağımlılığını önlemek için mutlaka saat sınırlandırmaları konulmalıdır. iki yaşından küçük çocukların bilgisayar, televizyon, internetle karşılaşmaları uygun değildir. Okul öncesi yaş grubu günde otuz dakikayı, ilköğretimin ilk dört yılı ödevler haricinde günde kırk beş dakika, İlköğretimin ikinci dört yılı ki e, hafta sonları biraz daha esnek olunabilir bir saat, lise çağında ise günlük iki saat kullanım yeterli olacaktır. dokuzuncu sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü dersinin diğer videolarını izlemek için ekrandaki oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.